Gelen var mı? Arkamızda çakal sürüsü var. Çakal. Ay oyunculuğuma Abi bunlar teaming yapıyor. Abi senin vereceğin uçağın. Ya abi Allah aşkına böyle bir uçak mı olur ya? Hayır PUBG Mobile sen bir mod getiriyorsun. Böyle bir uçak mı getirilir ya? Gözünü seveyim. Nereye atlayacağız? Gene aynı yere atlayalım. Şuna bak ya, 1300 metreden başlıyor ya. Gelen var mı? Abo. Arkamızda çakal sürüsü var. Çakal.
Hallediyoruz, hallediyoruz.
Hayır. Testo Taylan altıma sıçtı.
Kara geceler üzerime titreyen.
Ortaya atlıyorum. Birbirimizden fazla ayrılmayalım. Tamam. Buna şeye girdi. Önümdeki adam vuramadım salak gibi. Abi bir dakika benim. Abi benim oynama bir şey oluyor.
Allah'ım kimseyi böyle sınama.
Önümde birisi var. Helal. Mermi var mı? Var. Çok güzel. Bir kişi yukarıda. Bir saniye. Burada yukarıda yatan birisi var. Ayak sesi aldım. Bir saniye bekle Emre abi, geldim.
Ay hoştu lan.
Şu 4x çıkar abi. Sıkıntı 4x'teymiş.
Tabii canım.
Bir saniye direkt üstü aldım.
Kanka vurmayın birinizi.
Awesome.
İndiler yukarı.
Awesome.
Vurmayacağım, siz vurun adamları. Siz beni koruyun.
Tamam. Birini aldım.
Awesome. Awesome.
Sağda birisi var.
Yani
Sağda ayak sesi aldım. Nerede o işaretledim.
Pardon.
Ver şu M4'ünde.
Awesome.
Okey, bomba da çok güzel oldu. Orta açılmıştır abi. Gelin direkt ortaya gidelim ya. Zaten şu an modda sadece... Hayatıma hoş geldin. Hoş geldin yar yüreğime. Boş ver sana el alem ne derse desin. Hadi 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 hadi. Çoğu kişinin yaptığı bir hatayı size göstermek istiyorum. Bak abi, adamlar şunu yapmaya çalışıyor. Şuradan şöyle gelip şunun üstüne çıkmaya çalışıyor, tamam mı? Buradan böyle yapıyor. Abi böyle böyle yapacağını gözünü seveyim. Direkt şuradan zıplasana yukarıya. Dur şu kaykay gelsin, onu da göstereyim bir saniye dur. Bak abi geleceksin. Şu iki eklentin açıksa eğer tak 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 bitti bak. Abi niye kendini uğraştırıyorsun oradan ya? Yok oradan telin üstüne atlayacağım da. Oradan şeye geleceğim de abi bir şey sormak istiyorum. P90 nerede acaba? Rica etsem alabilir miyim acaba onu?
Bende değil abi.
Neyse sıkıntı yok.
Bende P90 bende.
Gelin çıkalım abi ya.
AVM vereyim mi?
AVM mi var? Versene oğlum.
Adam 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 adam.
Eyvallah.
Awesome. Awesome.
Hayır, Testo'yla altıma sıçtım. Ana dur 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 dur. Şu abi varsa unutmadan. Bak gene unutuyorduk. Şu robot çağrı cihazlarını kursanıza. Hop bir tane daha buldum.
This ends now, Megatron breathes.
Başka? Yok, görsen mi kuramam artık bu saatten sonra. 4 tane var. Bakalım verecek mi? Garanti biri biz Optimus geldi bize. Vatana millet hayırlı olsun. Ulan bize sarı kutu veriyormuş. Yemin olsun veriyor. İkisini de bize verdi. İkisi de bizde anasını avradını.
Systems upgraded.
Groza. Abi dur, replik vurma böğürme. AMR verdi. Almak isteyen bir tane vatandaşımız alabilir. Verir misin? Vermedi. Olsun. Şunları ver bana. Okey. Ömer çıkar abicim, gel çıkalım buradan. Bu mod da işe yaramıyor ama bir can basalım ya. Her şeyim tamam ama bir de şuna bakayım bir saniye. Belki para verir.
M4 var burada, almak isteyen varsa. Hop apuç. Baby shark du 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 du, baby shark du du du, baby. Bin Emre abi. Bin Emre. Emre abi. Ses yok abicim, devam et.
Gizli odaya geldik. Gizli odaya.
Aa, anahtar mı var birinde?
Aynen.
Pembe fişek var bir tane. Bakayım. Bende değil. Ne verdi? Aa, istemem. Kalsın. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ömer istersen bir poaching yapabilirsin abicim. Poaching'i oradan adam yoksa Sukul Toki. Oradan sonra da şeye çıkabiliriz. Abi 51 kişi kaldı oyunda. Biz dahil. Daha 7 kilim var ya. Böyle maç mı olur? PUBG'yi adam gönder adam.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
Şu kaldırmaya da bak abicim.
Ben sürmüyorum abi.
Ağzıma sıçtım.
Ay Emre abi sen vardın. Ses var.
Awesome.
Hoş geldin. Aa tamam tamam, bildim, bu lobidik adam.
Awesome.
Okey. Kay kay.
Watch out. Awesome. Awesome.
Double attım, telefon dondu. Abi bir kit dönüyorum ben. Abi istersen dönüşte gidelim ya.
Koça gideyim mi?
Abi Pochinki'nin içinden geçsene bir. Pochinki'nin içinden Sukul Toki yap abi. Abi oyuncu sayısı çok hızlı düşüyor ya.
Geldim.
Hanımların dikkatine, overlock makinesi ayağınıza gelmiş.
Halı, kilim, yolluk, paspas.
Halı, kilim, paspas, yolluk kenarlarına overlock yapılır.
5 dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
Ya ben bu senaryoyu daha önceden yaşadım ya. Kafama düşmesin. Bak bir daha verdi. Abi dur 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 dur.
I am Optimus Prime.
Bir saniye, Toki'den sıkan var. Tamam. Abi sana sıkacağım şimdi, bir dur yahu. Kay kay.
Help!
Ay oyunculuğuma burada vurabilir misiniz?
Watch out! Awesome.
Gerizekalı adam buraya zona bayıldı.
Thanks.
Ömer bir smoke aç abi. Sen yine de bir smoke aç aynen.
Oyun seni korudu.
Vallahi bile var ya, oyun beni korudu ha. Bana bir işaret atsan nerede o? Hayırsızın evladı.
Awesome. Awesome.
Bekle, ben direkt üstlerine oynuyorum bunların ya.
Help!
Abi ama bak sokacağım şimdi kemiğine şimdi.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Abi kaldırma kapını bir çok hızlı gidebilir mi? Emre abi direkt kaldırma gider misin abi? Yapma be, kaldırmadan dolu. Abi bence direkt vurdun kaldırdın. Tamam kaçtı abi. Bayağı uzaklaştı abi. Abi kulun köpeğin olayım abi.
I'm recalling a teammate.
Abi direkt robotu bin. Direkt robotu bin. Bekle abi, direkt yanına geldim.
Ay elimi. Ay bir de bıçak aç o Allah'ın eşeği.
Botlara bak nasıl pusuyorlar burada. Abi siz bu kadar bak bak yemin olsun bir de yemin ediyorum. Adamda 2 tane M2 var. Kanka şunu versen bana. Tamam, susturucu çok güzel oldu. Okey. Abi ben bir can basıyorum. Sonra direkt Tokyo oynayalım.
Autobots, roll out!
Gel abi.
Roll for freedom!
Ben genişten alacağım biliyor musun? Seni şunu güvenli bir yerde indireceğim.
Prime.
Altına sıç. Bir kişi daha var burada.
Till all are one. Critical damage. But I still function. Do not grieve.
Tamam, Optimus patlatması çok iyi oldu.
Nerede bunlar?
Abi bana müsaade etsene abi. Sıkıştım burada.
Ne bileyim.
Sıkıştım abi, kapıdan çıkamıyorum. Abi geri gel, geri gel, geri gel. Bomba yeriz. Kafa geldi, kafa geldi abi, kafa geldi, kafa geldi. Helal sana.
Helal olsun. Bıçak atsana.
Direkt finishti abi, helal sana.
Awesome. Thanks.
Bana bıçak atmıştı.
Tamam, sıkıntı yok abicim, intikamın alındı. Bir ses alıyorum abi arkada. Bir tık aşağı indim. Ben gideceğim, sen nereye gideceksin?
Çıkıyorum, sen niye çıkacaksın?
Ben gidiyorum, sen nereye gidiyorsun? Abi benim lootum duruyorsa benim lootumu almam lazım. Oh. Yemin olsun var ya, son kurşuna kadar duruyor, yemin olsun. Şimdi şunu şuna tak. Şunu at.
Your courage reignites my spark.
Şunu bir at kanka. Abi o buradan çıkmaz.
Roll for freedom!
Abi o buradan çıkmaz. Cam basıp direkt çıkalım buradan kaykaylarla. Alan yakın zaten. Gel abi. Geri kaldı sonra 10 kişi. Çıkarttın mı abi? Dur dur. Kit dönüyorum abi. Bir saniye.
Evet.
Bindim abi. Abi. Şu arkadaki iki ev alabiliriz abi. Megatron'un arkasındaki.
Abi ya bu Megatron'u kullanan salak mı acaba?
Let's fight together.
Abi Megi de bizde. <laughs> Megi de bizde. Salak yemin olsun gerizekalı. Aptalın loot'a bak. M4'ü bıraktım abi. 6x'im duruyor mu? Duruyor. Tak şunu. Abi bir tık dikkatli oyna. Bir saniye, ben bir tık içeri oynadım.
Awesome.
Abi bunlar teaming yapıyor. Abi sen robotun birini al, burada yanaş abi. Adam arka tarafta abi. Benden kaçar yok onun, bir saniye. Nereye kaçtı ama işte. Şu en son gördüğüm yere de bomba deneyebilir miyim? Kanka ben seni en son buralarda gördüm. Buradan çıkmış abi.
Watch out! Watch out!
Orada mı? Bir saniye. Gördüm. Önümde eşek.
Dur maçı riske atmam.
Awesome.
Maçı riske atmam.
We're the best.
Şimdi şey diyormuş değil mi? Barış Pıra gibi.
We are number one.
LUXORYNPM. 20 kill. Yok ben öyle bir şey yapmam. Büyüklerime saygısızlık yapmam. Elinize sağlık abi. Şimdi şu an toplam kaç killimiz var? Artı 48 aldım bu arada. Fena değil. Kendimi şu an Maraş'a gibi hissediyorum. 20, 33, 37 kill. Fena değil.